Evet, şöyle bir bakalım. Kameraya bir el sallayın. Bağ bozumu olarak.
Melis. Nurtekin Hanım. Şöyle bakın.
Hadi bak.
Çok zevkli. Çok güzel olmuş.
Şöyle üzümleri he, havaya kaldırarak.
Kim izliyorsa sizi de bekleriz bu bağa.
Bunu size YouTube'a atacağım.
Ya hayır. Bak üniversiteli, iki tane üniversiteli öğrencimiz de var, çalışıyor.
Bağı bozarsan biz dipide duramazdık. Şimdi bağlarda ne var?
Bay Naciye Hatun, sen neredesin?
Anaya çıktığı yerde.
<laughs> Neredesin, neredesin bir daha söyle.
Ne oğlum, o dünyanın tadı ne yok?
<laughs> Bak. Ne diyor ya?
Ana, anaya çıktığı yerdeyim, öldüm. Ne yapayım? Sabahın ezeninde gel, hamballık yap.
Ha. Ama canım zevkli iş.
Ebe bir türkü söyle de çeksin seni.
Naciye Hatun, parmak üzümü kesiyorsun galiba, yeter.
Ya, canım yok, bana üzümü mü koymuşlar oğlum? Bir şey koymamışlar hacı.
Acı. Üzüme bak, çeksene bir bak.
Kaderi ne yapmalı? Kaynar kazana atmalı.
Ne var? Çubuğun arasında.
Yok illa bu kaynanaları bir kaynar kazan atıyor neyse.
Tamam gari şeye.
Nerede dertliyim?
Oo maşallah canım. Şunu kaldırsak da. Zibil, bunu nasıl toplayacaksınız lan? Zibil gibi üzüm var.
Burada var, ben vereyim. Anlatsın mı acı?
Parmak bu parmak.
Geldim.
Biz onu toplarız.
Şimdi amir amir olalı biz de soğukun biliyor musun? Onu bilmiyorsan ben o günü hastaydım da seslenmedim. Bir tane avradın evinde kalayım, yazlık bir geleyim hastayım. Ben o zaman işte aynı cenaze
Parmak topluyorsunuz değil mi gari?
Ya anan gibi hayırsız olma, anası olma.
Öbür üzümlerden toplamayın, doldu zaten.
Yoksa kötü şeyler mi düşünüyor?
Ha o şeylerini alın.
Ne zaman ya gelmedin orada?
Sağlık almıyor işte.
Evet. Şimdi <laughs> üzüm, üzüm Berefeket'in senaristi. Ee, Emrah sen parmak mı kesiyorsun şimdi?
En son burası kaldı. Topacık üzüm.
Ya o annem de şey kesiyor öbür üzümlerden, yeter lan.
Bunu da keselim, şunu alayım, bitti.
He tamam.
Nasıl duyduk, iyi ki bir şey diyeceğim.
Gördü çayın kokusunu aldı ya.
Çay pişti mi çay?
Allah seni beni. Bunlardan yağ yaparsa veriyorlar.